Temel iftarda yemeği fazla kaçırınca dışarı çıkıp yürümeye başlamış. Karşıdan karşıya geçerken kaldırım taşının üstünde 5 lira bulmuş. Hemen cebine atıp yol üstünde bir bakkala girip büyük boy cips almış. Yürümeye devam ederken bir yandan da aldığı cipsi yiyormuş. Fazla geçmeden cips bitmiş ve paketin altından 100 bin liralık çek çıkmış. Temel sevinçten havalara uçmuş ve eve döner dönmez milattan önce kalan laptopundan tatil fiyatlarına bakmış ve bir aylığına Amerika'da 5 yıldızlı otelde kraliyet odası rezervasyonu yaptırmış. Tatil günü geldiğinde kiraladığı özel helikopteriyle evinin önünden otelin otoparkına inmiş. Bir ay boyunca krallar gibi tatilini yapmış ve otelden çıkış günü gelmiş. Fakat hesap kitap yapmadan geldiği için cebinde 5 kuruş parası kalmamış. Böyle giderse uçağı da kaçıracağından aklına en yakın arkadaşı Dursun'dan borç istemek gelmiş. Telefonda Dursun şöyle demiş: Tek başına Amerika'da tatile gidip beni çağırmıyorsun, şimdi de paramı istiyorsun. Temel boynu bükük mecbur kol saatini satıp yol kenarında minibüs beklemiş. Minibüs gelmiş fakat içeride bir kişilik bile yer yokmuş. Kaptan ses telleri patlayana kadar arkaya doğru yürüyün diye bağırmış. Bunu duyunca Temel şöyle demiş: Yürüyeceksek niye biniyoruz?